Merhaba arkadaşlar, Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün 20-26 Aralık 2021 yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım için hemen başlayalım yorumumuza. Haritaya baktığımda Ay sizin arka evinizde, yani bu haftaya başlarken birazcık modunuz düşük başlayabilirsiniz. Özellikle biraz vücudunuzda kırgınlık da hissedebilirsiniz. Yani bir hasta da olabilirsiniz mesela, hani o tip enerjiler var. Venüs'le bir karşıtlığı söz konusu. Merkür'le bir karşıtlığı söz konusu. Şimdi sizin 11. evinizin yöneticisi Merkür. Belki sosyal çevrenizle alakalı, işinizle alakalı bir takım sıkıntılı durumlar olabilir arkadaşlar. Ama aynı zamanda Merkür'ün 10. evinizde de çok güzel bir açısı var. Yani Uranüs'e çok güzel bir açısı olmuş. Belki kariyer alanınızda yeni bir göreve getirileceksiniz. Oradaki iş yükü size ağır gelecek gibi bir durum olabilir. Venüs'ün de Neptün'le çok güzel bir açısı var arkadaşlar. Venüs'le zaten Plüton da şu anda kavuşum halinde, yani iş alanınızla alakalı, sağlığınızla alakalı, gündelik hayatınızla alakalı güzel gelişmeler var. Ama aynı zamanda size biraz da ağır geliyor gibi. Belki iş yükü ağır olabilir. Genel itibariyle güzel açılar var. Bir de Güneş 29 derecede Yay burcunda görünüyor. 29 derecede. Yani biraz sıkıntılı bir derece bu, biliyorsunuz. Neptün'e de bir kare yapmış. Dolayısıyla hani belki ödemelerinizle alakalı böyle yüklenmiş borçlar olabilir, yüklü. Hani bilmediğiniz, bu kadar oldu mu ya dediğiniz durumlar olabilir arkadaşlar. Aman dikkatli olalım. Şimdi ayın açıları çok güzel. Dolayısıyla hani sizin işten yana, gündelik hayatınızdan yana, işte sağlığınızdan yana durumlar zaten motivenizi sağlayacak. Sadece biraz kırgın başlayabilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı da aslında Mars'ın da çok güzel açısı var. Yani kalıcı ilişkiler kurmak anlamında güzel gelişmeler olabilir. Fakat biraz zorlayıcı görünüyor işte beklentilerin çok olması gibi mesela. Ya sizin ya karşı tarafın beklentilerinin çok olması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda Jüpiter'in de buraya bir karesi olduğu için belki evli olan arkadaşlarım evlilik içerisinde bir takım sıkıntılar yaşayabilirler. Ya da evliliği bir sonraki aşamaya geçirme konusunda sıkıntılı bir dönem olabilir, zorlu bir dönem olabilir diyelim. Şimdi bir de kartlarımızı soralım bakalım durum neymiş? Yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Adalet ve Güneş. Belki size daha önceden vaat edilen ya da sizin daha önceden beklemekte olduğunuz bir pozisyon, işinizle alakalı. Zaten Güneş'in sizde gelmesi çok anormal değil. Zaten sizin yöneticiniz. Yani demek ki bir hak teslimi söz konusu olabilir arkadaşlar bu hafta. Şimdi işinizle alakalı ya da ortaklı işinizle alakalı diyelim. Bir takım sıkıntılar olabilir. Evliliğinizle alakalı da olabilir bu. Karışıksınız, yani kafanız karışık bu dönemde. Su uşağı. Çünkü beklediğiniz durumların gerçekleşmemesinden dolayı bir takım sıkıntılar içinde kalmış olduğunuzu görüyorum. Fakat sizin gücünüz zaten yeterli oluyor. Yani kendinizi motive edebiliyorsunuz. Evet, yepyeni bir fırsat çıkıyor karşınıza. Bu hafta özellikle de parasal anlamda bir takım fırsatlar. Çünkü sıkıntınız olduğunu görüyorum bu konuda. Bir takım fırsatlar geçecek elinize arkadaşlar. Şimdi ilişkinizle alakalı da aslında belki de bir ayrılık yaşadınız. Bu konuyla ilgili düzelmeler görünüyor. Karşı tarafın, partnerinizin ya da iş ortağınızın yani çok güvenemediğinizi görüyorum ben. İş ortağınızın ya da partnerinizin size güven vermediğini görüyorum. Arkadaşlar çok güzel fırsatlar geliyor size. İş kapılarınız açık. Bu hafta özellikle hafta sonuna doğru, yani hafta başına değil ama hafta sonuna doğru çok güzel bir fırsat geçecek elinize.
İlişkiyle alakalı ümit ettiğiniz durum bu hafta sizinle olabilir arkadaşlar. İlişki ve işinizle alakalı güzel gelişmelerin olacağını görüyorum. Ama haftaya başlarken dediğim gibi birazcık kırgınlık, hastalık, yani böyle durumlar yaşayabilirsiniz. İşinizle alakalı da karışık bir dönem. Fakat hafta ortasında ve sonra devam eden günlerde istediğiniz pozisyonun, zammın size verileceğini görüyorum arkadaşlar. Belki bir iş değişikliği bile olabilir. Ama sanki ben bulunduğunuz kurumda böyle bir şeyin olacağını gördüm. Şimdi duygusal hayatınız için bakalım. Yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım 20-26 Aralık 2021. Su dokuzlusu. Kopamadığınız bir ilişkiniz varsa veya ayrıldığınız ama aklınızın, gönlünüzün hala orada olduğu bir ilişkiniz olduysa bu ilişkinin tekrar canlanması ve sürpriz bir şekilde tekrar ilişkiye devam etmeniz söz konusu. Sadece biraz beklemede kalınabilir. Kafanız karışmış bu konuyla alakalı. Oldukça da aslında üzülmüşsünüz ve bir türlü de bırakamamış olduğunuzu görüyorum. Bakın blokajlarınızı kırıyorsunuz ve bu sıkıntılı dönem artık bitiyor sizler için arkadaşlar. Yani ilişkiyle alakalı, evlilikle alakalı çok fazla üzüldüğünüzü görüyorum. Belki de boşandınız. Eğer boşanıp da mesela nafaka gibi işte bir takım şeyler bekliyorsanız bunun biraz gecikmede kaldığını söylemem lazım. Aniden mesela evliliğinizle alakalı aniden bir düzelme yaşayabilirsiniz bu hafta. İlişkisi olmayan arkadaşlarım yeni ilişki için biraz daha beklemeleri lazım. İlişkisi olan arkadaşlarımsa bir takım gelgitler yaşayabilirler hala. Yani bu zamanda da ben bir hafta öncesinden çekiyorum çünkü. Şu anda içinde olduğunuz durumun da bu olduğunu görüyorum. Gelgitli durumlar söz konusu. Biraz daha beklemeniz lazım arkadaşlar.
Ayrılık için çok fevri karar vermemenizi tavsiye ederim size. Orada hata yapabilirsiniz. Göremediğiniz noktalar var çünkü. Kendinize de çok yüklenmeyin. Karşı tarafa da çok yüklenmeyin demek istiyorum. Biraz beklemeniz gerekiyor çünkü ilişkinizin düzeleceğini görüyorum ben. İlişkisi olmayan arkadaşlarım için söyledim. Biraz daha bekleme gerekiyor. Biraz daha zaman, en azından şu Venüs Retrosu'nun bir bitmesi lazım arkadaşlar. Dolayısıyla bugünkü açılımımız da bu şekilde. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Blogumu da yeni yapıyorum arkadaşlar. O yüzden eksik şu anda. Tamamlayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.